İnişi olmayan bir dağın tepesinde bumbuz kesilmiş ellerimi şaha kaldırıyorum. Sana dokunabilmek umuduyla. Merhameti olmayan bir hırs dolanıyor içimde. Çıkarıp atamıyorum senden uzaklara. Bir gün gelip de sana çatmasından korkuyorum. O yürekleri serinleten şelaledeyim. Balıklarla bağdaşırcasına, doğayla sevişircesine uzanıyorum. Yalnız seni kollarına alıp benden uzaklara alır diye korkuyorum. Nereye baksam sen, neyi koklasam senin kokun, neyi seyretsem senin güzelliğin. Fakat yanlış olan bir şeyler var. Sen, sen neredesin? Dokundum, sarıldım derken kollarımda bu buz gibi katılaşmış kendi kollarımın ne işi var?